Bugün Hibya Haber Ajansı olarak Diyarbakır'da tarihi İç Kale'de bulunan Saint Georges Kilisesi'nin içerisindeyiz. Ee, bu kilisede altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinden sonra bir zarar gördü ve gördüğü zarardan sonra kilisede, e, restorasyon çalışmalarına başlandı. on Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde, e, kilise restorasyon çalışmalarını tamamladı ve artık ziyaretçilerine açık hale geldi. Bugün ziyaretçiler kiliseyi ziyaret etmeye başladı.
Diyarbakır Müze Müdürü Müjdat Gizligöl. Diyarbakır Müzesi bin dokuz yüz otuz dört yılında kurulmuş Türkiye'nin en eski, en köklü müzelerinden biridir. Diyarbakır Müze Müdürlüğü'nü oluşturan beş tane müzemiz var. Bu beş tane müzemizden bir tanesi de İçkale'de bulunan Arkeoloji Müzesi. Buradaki müze kompleks alanında on dört tane tescilli yapımız var. Her biri çeşit, çeşitli sebeplerle fonksiyonlandırılmış teşhir binalarımız, sergi salonlarımız ve sanat galerimiz bulunmakta. Sanat galerisi olarak kullandığımız Saint Georges Kilisesi altı Şubat iki bin yirmi üç depreminde hasar gördü. Hasar görmesi nedeniyle ziyarete kapatıldı. Kültür Turizm Bakanlığımız hemen hızlıca harekete geçerek burada restorasyon çalışmalarına başladı. Restorasyon çalışmaları Diyarbakır Röleve ve Anıtlar Müdürlüğü'nce yürütüldü. İki yıldan fazla süredir burada restorasyon çalışması devam ediyordu. En nihayetinde on Ağustos itibariyle restorasyon çalışmalarının tamamı tamamlandı. Biz on Ağustos itibariyle Saint George Kilisemizi ziyarete açmış olduk. Saint George Kilisesi Diyarbakır müze alanındaki en önemli binalardan biri olmakla birlikte burası sanat galerisi ve sergi salonu olarak kullanılmaktaydı. Restorasyondan sonra da bu şekilde kullanılmaya devam edecek. Yani sanat galerisi ve sergi salonu olarak kullanılmaya devam edecek. Tabii ki içinde bulunduğumuz kilise hem Hristiyan camiası açısından hem de Diyarbakır için sembol yerlerden biridir. Saint George Kilisesi'nin yapım tarihi ve yapılış amacıyla ilgili çeşitli görüşler vardır. En önemli görüşlerden biri bunun bir Roma kilisesi olduğu, yani Hristiyanlığın serbest bırakılmasının hemen akabinde üç yüz elli yıllarda inşa edildiğine dair görüşler bulunmakta. Yani bu sebeple Anadolu'daki en eski kiliselerden biri. İkinci görüş bunun bir Sasani yapısı olduğunu, yani beşinci ya da altıncı yüzyılda Sasanilerin bölgeye gelmesiyle birlikte burada bir saray inşa ettikleri ve bu sarayda da e, bu Saint George Kilisesi'nde o sebeple yaptıklarına dair görüşler var. Yani kilise daha sonra saraya çevrildi. Kubbe yapısından, e, yapısına da baktığımız zaman İran'daki Şiraz kentinde bulunan Sasani saraylarına da hakikaten benzemektedir. E, önceki yıllarda e, buranın Artuklular döneminde on ikinci yüzyılda bir hamam olarak kullanıldığı, yani kilisenin hamama dönüştürüldüğüne dair görüşler bulunmaktaydı. Fakat son yıllarda e, kilisenin yanında yaptığımız arkeolojik kazılarda Bunun böyle olmadığını, e, kilisenin hiçbir zaman e, hamam yapısı olarak kullanılmadığını, belki burayı Artuklular e, başka şekilde işlevlendirdiler ama bu kesinlikle hamam değildi. E, çünkü kilisenin etrafındaki yaptığımız kazılarda e, hamama dair verileri daha çok kilisenin yanında, yakınında e, buluyoruz. Dolayısıyla arkeolojik e, kazılar ve restorasyon çalışması buradaki e, kiliseye dair bildiklerimizi değiştirmiş oldu. E, e, kilisenin e, üçüncü yüzyılda, dördüncü yüzyılda inşa edildiği, Sasanilerin daha sonra burayı saraya çevirdiği, on ikinci yüzyılda da Artuklularla birlikte belki bir medreseye, belki de bir e, saraya dönüştürdüklerine dair e, imareler e, daha güç e, kazanmakta. E, kilisemiz bin dokuz yüz yirmili yirmi beşli yıllarda e, kubbesinin e, bir tane kubbesi çöküyor. Yaklaşık doksan yıl sonra e, tekrardan kiliseyi, kubbesini şeffaf bir şekilde Röle ve Anıtlar Müdürlüğümüz restorasyon e, çerçevesinde yerine yerleştirdi. İki tane kubbeden oluşmakta. E, Diyarbakır'daki kiliselerden hakikaten çok farklı ve ihtişamlı. Kubbe yapısı e, itibariyle dediğim gibi Şiraz'daki Sasani kilise e, saraylarına benziyor. Geniş kubbeleri var, büyük kubbeleri var. Üç nefli e, kiliseler e, kategorisine girmektedir. E, Diyarbakır'daki diğer kiliselere nazaran e, daha büyük, daha ihtişamlıdır.